Bu acınası bir durum. Yanımda Metan olacaktı. Bir dakika. Evet, bugün farklı bir şey yapacağız. Bugün gösteremeyeceğim ama YBJ'den biraz çalıntı olacak ama bunlar benden daha önce vardı. Ben de şimdi bir adet Brawl Stars kartları var, yani bir adet değil, en az bir 30 33 kart var. Bunlardan çekeceğiz. Şimdi Metan bana ne kadar güvenecek bilmiyorum ama çekeceğiz. Hangi karakter gelirse onunla oynayacağız. Şimdi ben kendimi karıştırayım. Güven bana. Metan'ın sesi galiba size gelmeyecek. Yani %90 size gelmeyecek. Ve bu arada Tıknaz Daryl videosu, Tıknaz Daryl'ı alacağım zaman kanalda olacak, haberiniz olsun. Yok, belki duyarlar. Çekiyorum kendime. Jesse geldi. Sana atıcı gelmezse %90. Ee, şimdi çekiyorum sana da. Poco geldi lan. <laughs> Sen Poco alıyorsun, ben Jesse. Kesinlikle sonsuza kadar sürecek bir maç olacak bu. Tebrikler, bugün de iyi bok yediniz. Aga, bana ne bundan? Botlar da var biliyorsun. Yok, daha çok beklersin. Evet, daha çok beklersin. Arkadaşlar, siz yokken çok güzel şeyler oldu. Amber falan çıkardım. Meta'nın önünde, sonra gitti o Brawl Stars sildi falan. Frank öldürdüm. Ayrıca Piper'ı da öldürdüm. Oğlum, yapıyoruz bu işi ya. <laughs> Tatmin olamıyorum ya. Şimdi Jack'i öldürmek üzereyim. Şu an tabletten oynayamıyorum ya. Çok kasıyor. Tablet benim 7 senelik arkadaşlar. Tab E kendisi. Meto, sen kaç yüksün? Kim tarafından? Tam biraz yardımcı ol bari. Ananın ben seni ellerinden öpeceğim. Ben taretimi burada pusacağım vallahi, hiç uğraşamam. Hi- I bring you the gift of darkness. Tamam. Arkadaşlar, yılbaşında herhalde Tıknaz Daryl'ı daha önceden almazsam tabi. İki video gelecek. Bir tanesi Wolverine videosu olacak. Diğeri Tıknaz Daryl videosu olacak. Figür alacağım ya. Yılbaşında. Aa, yok, Fortnite oynadım, üçüncü oldum. Aha, bu adam beni alır. İyi, ben taretim buradan çıkmayayım ya. Gel Bili Bili, gel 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 gel. Bili Bili. Come on Bili Bili. Ben niye gaza attım? Şu an bir dakika. Hareket edemiyorum. Hareket sıkıntım var. Ben biraz hareketli kıt bir insanım. Yapıyoruz bu işi. Evet, birinci oldum. Meta'nın nasıl Poco ile oynayamadığını öğrendiniz. Şimdi tekrar kartları çekiyorum Meta. Ben seçmiyorum. Karıştırıyorum, rastgele çıkıyor. Elimde olan bir şey değil. Çekiyorum. Brock. Brock geldi. Şanslı ol. Sana. Sana çektim öncelikle, evet. Carl is my name. Bana da Carl geldi %90. I eat some. Samet'te olmayan şeyi yedim ben şimdi. Carl'ın ikinci aksesuarını alacağım. Veya sen ikinci aksesuarını alıp beni öldürebilirsin. Salak. Tamam, kaya savaşıymış. Tamam. Bunu sen istedin. Yok yok. Tara çıksın bana bir göreceğim seni. Tara çıksın bir göreceğim seni. Yo, rastgele açtım. Çifte bela açtım değil mi? O hangi haritaydı lan? Çifte bela. Hayır, o benim... Ha siktir, bu ne, benim nefret ettiğim haritaya. Evet, şu an küfür ettiğim için %90 YouTube beni bu videoya koymayacak veya... İlk defa bu aksesuarı deneyeceğim. <laughs> Hadi. Dedim ben sana. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tekrardan kart çekiyorum. Bu sefer ilk kendime çekiyorum. Çekiyorum. Çektim. Bana Mortis geldi. Bugün şanslıyım.
Kamerayı şu an kullanamıyorum. Çok kötü duruyor çünkü. Ama Mortis çıktı, güven bana. Yemin ediyorum rastgele seçtim. Bak inanmayacaksın ama. Barley çıktı. Yemin ediyorum bak. Vallahi Barley çıktı sana. Üzgünüm ama. Aslında Barley ile Mortis öldürebilirsin ama onun için birinci aksesuarı kullanmalısın. Arkadaşlar benim Mortis zaten max silahından. Allah Allah. Vay bak sen şu Allah'ın işine. Bingöl açtım. Şimdi bir bakıyoruz haritada sadece atıcı sensin. Gece cadısı. Ben seni gördüm, sana geliyorum direkt. Direkt sana geliyorum. Ben öyle pislik miyim Meto? Acaba çalıda pusup sonra mı sana atlasam? Evet öyle yapacağım. I bring you the gift of darkness. Mortis. Tabletim telefondan olsa şu an seni 10 kere öldürmüştüm ama tablet çok kasıyor. Çünkü video... Peki telefondan video çekebiliyor muyum diye sordun mu? Çünkü çekilmiyor. Çünkü televizyonda, telefonda YouTube'um yok. Ne televizyonu? Evet, YouTube'um yok. Sana ne? Arkadaşlar yakında Colette çıkarırsam montaj starsa koyacaksın, tamam mı? Anlaşalım o konuda. Bu da ölmüş. Tamam, çekiyorum kartı. İlk sana çekiyorum. Leon geldi, o yüzden seç şimdi rastgele bir şey. Tamam. Leon ama sende mesela MG mesela sende olanlardan değil, yeni karakterlerden Gale falan. Gale'ın kartı falan yok mesela, onlardan alabiliyorsun. Joker dediğim öyle. Surge falan aynen. Amber falan, Colette. Ha. Kural öyle. Bir de Nani var. Nani de alabilirsin. Tamam, sıra bende. Bana Tara çıktı. Tamam, şimdi istediğim haritayı alacağım. Ara mağarası. Tabletim çökecek, o yüzden aldım.
Ben seni yakaladım, yakın bir yerimde de olsan izlerim ki ben seni. Şu an tablette zerre hareket yok. Yani tabletim çökecek tabletim yakında. Ben aksesuarımı değilsin. Dıt dıt dı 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 dı. Bir dakika şimdi. Aksesuar kullanırsam tableti bir daha sonsuza kadar kullanamayabilirim. Deneyeyim mi? Tablet 7 senelik şu an çayı... Hadi kullanayım. Tablet çalışmayı durdurdu. Öyle yapıyorum zaten. Şu an hareket edebilirsem. Tablet çok yavaş şu an. Abi bu YouTube bile kaldırmaz belki bunu. Tabletimden dolayı. Aslında izlemez. Hesaplaşmaya kaldım. Ben Galactus'u dağdan gördüm biliyor musun? Hadi son bir kere daha. Ben bir kere daha yapıyorum sonra video bitiyor. Tamam mı? Tamam, bu son tur. İnşallah. Niye? Crow'un mu çıktı? Kısarak sende Crow mu var şu an? Allah Allah. Crow. Yo, yeni karakter çıkaramamışsın. Meto sana Piper. Yo, ne istersen onu açarım. Videonun sahibi benim. Bana ne geldi? Bana Colt geldi. Sıçtım ağzına. Vallahi Colt geldi. Yemin ediyorum Colt geldi. Sıçtım ağzına, bekle sen. Şimdi bakalım en çok duvarlı harita hangisiymiş? Fırtınalı çayır. Bana ne oynarken dememiş miydim ben Piper'la güzel şeyler yaparım diye. Yap şimdi. Tamam hadi ağlama ağlama hadi. Tamam, başka şey açacağım. Kafatası deresi. Tam ortaya kalmanı bekleyeceğim. Çünkü ben Colt'un ikinci aksesuarıyla sana tek atabilirim. Yo, ikinciyi aldım. Ama herhalde ben birazdan tik öleceğim gibi hissediyorum.
Emin misin? Tiki almış olabilirim belki. Piper mı? Doğru. Şimdi ölecek, haberi yok. 4. Benim 4. Ama şimdi 6 olacak. Ben de ikilik bir Penny ile uğraşıyorum. Yo, adam kasmış. Emz nerede şimdi? Aa, siktir, hangi yapmış. Ben aldığım Emzi çok da rahat oldu. Çok rahatlıkla Emzi öldürdüm. Ha, mantıklıymış. Ama senin haritalarında oynayacağız. Sen harita yap bana. Şey yapsana, şu Ümidi çekmişti. Piper bilmem ne haritası vardı. Ha. Ama onun için adam toplamamız lazım. Ve ben şimdi biraz daha Türkçe çalışıp matematik yapıp Discord'da arkadaşlarla konuşacağım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.